Şimdi Sevgililer Günü yaklaşıyor biliyorsunuz. 50 yıllık bir çiftin söylediklerine lütfen, lütfen dikkat edin ve dikkatle izleyin.
Vereyim daha ben vereyim.
Tamam yeter ha tamam.
Aha,
Onu da söyleyeceğim.
Mutluluğun sırrı sevgidir.
Dile kolay, tam 50 yıl bir yastıkta. Bir güne sığdırılan Sevgililer Günü öncesi 50 yılı deviren çiftler buluştu. Gözleri görmeyen Mithat amcayla Salahattin teyzenin aşk hikayesi herkese ders verdi.
Vay bana dışarı çıkardık, dışarıda yemek yedirmedi. Ya parası yok, olsa yedirecek. Seni kırar mı?
Evlendim, geldim bu evde gördüm.
Öyle mi? <laughs> Kalpli balonlarda fotoğrafları, romantik mum ışığında yemeklerini yediler, birbirlerine şiirler okudular ve 50 yıl süren bir mutlu evliliğin sırrını verdiler.
Güzelim sen dünyalar güzelisin benim yanımda. Senden başka bir eş göremiyorum dünyada.
Sevgililer Günü yaklaşırken çiftler hediye ve kutlama telaşında, beklentiler büyük. İstanbul Esenler'de yaşayan 50 yıllık evli çiftlerse belki de ilk kez böyle bir araya geldi. Leman Hanım 77 yıllık ömründe ilk kez doğum gününü kutladı.
<laughs> Doğum günü tebrik olsun. <laughs>
Gidin evliliğin sırrı sabır.
Sabır dedi Leman teyze. Tıpkı gözleri görmeyen Mithat Sarıkaya'nın eşi Salahattin teyze gibi.
İyi gün de olur, kötü gün de olur. Bey dediğini biraz kabul edeceğim, o dediğini o kabul edecek.